Bugün ekranda bir maçın kesitini izliyorsunuz ve bu maç 1K LİLY maçı. Ve videomuza geçelim. 1K LİLY yapıyoruz. Pew! Recep Bey, Recep Bey, Recep Bey, Recep Bey, Recep Bey, Recep Bey. Ha, Ekpem geldi. Ben şu Ekpem Türkiye'de çok popüler bir meme değildi ama çok sevdiğim bir şeydi. Espriydi. Ha, arkadaşıma söylüyordum, arkadaşım anlamıyordu. Türkiye'de pek popüler değildi ama sevdiğim bir meme'di. Oyuna gelmesi de güzel. Hayır orada. Ha. Kastım. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum geri yerime. Pam.
I am a creature of the night.
Creature of the Night ne, gelsene be. Pam sık bana he. Aferin. Aferin. Hayır ya, aksım yok. Edgar'dan kaçmam lazım. Allah'ım Edgar al şunu. Al şu Pam'i. Alın şunu. Helal olsun be. Aa, bulamadım beni. Ben ultimi atsam.
I am a creature of the night.
Allah'ım tuttu. Ya hayır, telefonumun 5 şarjı var. Dur abi. Ultim yok. Buraya ışınlanırsa güzel olur belki. Aksımı harcamak istemiyorum. Kimse öldü, çok güzel. Bir kill alırsam bir kayım. Veya biri ölürse de. Alta geçeceğim. Çok sakıncalı, çok sakıncalı. Ben niye böyle yaptım? Ben niye böyle yaptım? Ben niye böyle yaptım? Kaybettim, kaybettim. Gittim, bittim. Gittim, bittim, gittim, bittim. İnternet dur, dur. Hayır, hayır, kaybedemem. Hadi. Ölsün, hadi lütfen. İşte bu be. Yeah. Neyse. Ya ulan. Buradan çıkacağını biliyorum. Abi. Abi. 1K. Tamam tamam. Atacağım kendimi kadar. İşte bu be. Öf. Lan. Ha tamam. O normalde kupa simgesi farklı olarak gözüküyor ama gözükmeyince korktum. 1004 kupa şey yaptım. Konuşmayan çiçek yaptım. Hem de 10 seviyede. Wow. Hiper şarj gelince 11 yapayım da aşamalıda pikleyeyim. Yani bu arada şu 1000 kupayı yapmak istiyorum ama çok zor. <laughs> Neyse dur, videonun girişini bari şunu alarak falan yapamam, istemiyorum. Başka bir şey alacağım. Saklayayım ben onu.